Şimdi bir insanın böyle en ciddi manada sevdiği şeylerden birisi çocuktur. Ya çocuk dediğiniz ne biliyor musunuz? Çocuktaki lezzet dediğiniz ne biliyor musunuz? Yani o çocuk gece uykunu bile bölse sana bir lezzet veriyor. Kucağına alıyorsun, bir sarılıp öpüyorsun ya. O çocuktaki lezzet ne biliyor musun lezzet? Allah'ın sonsuz hazinesinden bir parça tecelli etmiş çocuğunda o kadar lezzet alıyorsun. Yani senin çocuğun ne hükmünde? Gerçek lezzet hükmünde mi? Hayır, ne hükmünde? Gölge hükmünde. Şimdi düşün, elmanın gölgesi yere yansımış. Çok affedersiniz, gölgeyi yaladığını düşün. Aldığın lezzet bu kadar. Bir de elmayı yediğini düşün, akıl almaz bir lezzet. Yani senin çocuğundan inan aldığın lezzet o gölge hükmünde. Sen onun bitmek tükenmek bilmeyen kaynağını ve hazinesini bir tanısan, asıl tecelli ettiği isimleri bir anlasan, çocuğunun lezzeti gölge hükmünde kalıp asıl kaynağı